Rusya-Ukrayna savaşı en çok Laleli esnafını etkiledi. Çünkü alıcıların büyük çoğunluğu Rus ve Ukraynalı. Savaşın başında duran işler şimdi yeniden hareketlendi. Rusların ardından Ukraynalılar da Laleli pazarına döndü.
Ukrayna Savaşı'nın ardından Laleli tekrar hareketlenmeye başladı. İstanbul Laleli hem Türkiye'nin hem dünyanın en büyük açık hava alışveriş merkezlerinden biri. Tekstilde önemli ölçüde ihracatın gerçekleştiği semtte Ukrayna Savaşı'nın etkisi hissedildi. İlk etapta Rus alıcıların azaldığı Laleli'ye 60 gün boyunca hiç Ukraynalı gelmedi. Geçen yıl Rusya'ya 5,8 milyar dolar, Ukrayna'ya 2,5 milyar dolarlık ihracat yapan Laleli'de işler şimdi yeniden normalleşmeye başladı.
Özellikle Rusya hem Türkiye için hem bizim için çok çok önemli ülkelerden bir tanesi. İlk etapta o ilk hareketin olduğu dönemde herkes bir kaygı, bir endişe içerisine girmeye başladı. Rusya'nın attığı adımlar ve rublenin kademeli olarak geri gelmesi ve güven ortamının oluşmasından sonra Rusya'ya hemen hemen kaybımız neredeyse olmadı diyebilirim.
Laleli için hem Rus hem Ukrayna pazarının önemi büyük. Toplam satışın neredeyse yarısı bu iki ülkeye gerçekleştiriliyor.
Geliyorlar, Laleli yeniden geliyorlar ve Polonya üzerinden geliyorlar, Moldova üzerinden geliyorlar, Romanya üzerinden geliyorlar ama geliyorlar. Karayolunu tercih ediyorlar ama geliyorlar. Sezon öncesi sipariş verdiklerini biliyoruz. Onlar da artık bu duruma alıştılar diyelim. Çarşı pazarı artık yavaş yavaş gitmeye başladılar.
Laleli şimdi önemli bir organizasyona da hazırlanıyor. Gelenekselleşen Laleli Fashion Shopping Festival 8-10 Ağustos tarihleri arasında kapılarını açacak. Laleli Sanayici ve İş İnsanları Derneği tarafından düzenlenen organizasyon 9. kez hayata geçirilecek. Festivale 25 ülkeden alıcı grupların katılması
Laleli Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Giyasettin Eyyüpkoca Bloomberg HT'ye değerlendirmelerde bulundu. Rusya-Ukrayna savaşının sektöre yansımaları.
Şimdi savaş 23 Şubat'ta başladı. Geldiğimizde aşağı yukarı 7 aydır. 6 ay bitti, 7. ayına girdi savaş. Bir kere savaşın izlerini çok hakikaten iliklerimize kadar hissettik. Ama daha sonra 3. aydan sonra yavaş yavaş toparlamaya başladı. Şöyle toparlamaya başladı. Rusya'da özellikle rublenin geri gelmesi, Rusya'nın o kendi içerisindeki istikrarı yakalamış olması bizim açımızdan, Rusya açısından beklediğimiz, korktuğumuz şey olmadı. Yani o korktuğumuzun üstünde bir sezon sonu yaşadık. Ukrayna'da da son bir ayda, yani sezon bitmeden son bir ayda aşağı yukarı Haziran ayını iyi geçirdik ama öncesinde çok ciddi anlamda sıkıntılarla karşı karşıyaydık. Ama bugün geldiğimiz noktada Rusya kanadında artık savaşla alakalı herhangi bir şeyin konuşulmadığını, insanların bu anlamda artık ticarete adapte olmaya başladıklarını görüyoruz. Ama Ukrayna kısmında hala kaygılarımız, endişelerimiz var. Ama Ukrayna'nın hala özellikle Türkiye'ye gelmeye çalışan insanlar noktasında bazı sıkıntılarımız var. Sıkıntılarımızdan bir tanesi şu, özellikle uçak sefer sayılarıyla alakalı ciddi anlamda sıkıntımız var. Polonya'ya geçiyorlar, oradan gelmeye çalışıyorlar. Romanya'ya geçiyorlar, oradan gelmeye çalışıyorlar. Moldova'ya geçiyorlar ve oradan gelmeye çalışıyorlar. Hala direkt seferlerin olmamış olması bizim açımızdan, ticaretimiz açısından sıkıntılı bir süreç. Biz özellikle Laleli olarak temenni ediyoruz, dileğimiz de o. Bir an önce bu savaşın bitmiş olması, bir an önce iki tarafın da iddialı davranmış olması. Gerçi tahıl koridorunun devreye girmiş olması bizim için son derece sevindirici bir durum. Biz en azından bunun sonunda mutlak surette bir barış sürecinde yaşanacağını temenni ediyoruz, diliyoruz.
Bunun dışında çarşıda ticaretle ilgili başka sıkıntılar da var mı?
Şimdi sıkıntılarımız tabii ki var. Elbette sıkıntılarımız var. Özellikle bu krizin başladığı günden bugüne kadar sürekli para transferiyle alakalı bazı şeyleri gündeme getiriyorduk. Olmazsa olmazlardan bir tanesi diyorduk. Şu an para transferiyle alakalı ciddi anlamda sıkıntılarımız var. Bunun bir an önce çözülmesi gerektiği inancı taşıyoruz. Buradan da yetkililere tabii bu konuyu arz ediyoruz. Mutlak surette bunun çözülmesi lazım.
Giyasettin Bey, anlattığınız konular dışında ticaretle ilgili farklı sıkıntılar da var mı?
Elbette sıkıntılarımız var. Tam geçen sezonda zaten yaşamıştık. Özellikle para transferinin konusunda ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyoruz. Özellikle bu para transferi konusunda başından beri biz bu para akışının sağlıklı bir şeye oturması, zemine oturması gerektiğini sürekli söylemiştik. 2019'da yapılan SHT'nın içerisinde yerel para birimleriyle transfer, ticaret var. Bunun mutlak surette gündeme gelmesi gerektiğini söylemiştik. Ama bugün geldiğimiz noktada para transferinde çok ciddi anlamda sıkıntılar var ve bunların bir an önce çözülmesini istiyoruz ve diliyoruz.
Buradan dilerseniz şu konuya geçmek istiyorum. Özellikle sanayicinin krediye ulaşım ve stokçulukla ilgili biliyorsunuz tartışmalar devam ediyor. Dolayısıyla sizin bu konulara bakış açınız nasıl?
Şimdi bakış açımız şu, şurada şöyle bir sıkıntı söz konusu. Eğer burada parayı alıp stok veya parayı alıp dolara çeviren iş adamı varsa devlet mutlaka bunu biliyordur. Bence elmalarla elmaların sepetine, armutları armutların sepetine ayrıştırılması gerektiğine inanıyoruz. Şu an sanayici olarak, işveren olarak, iş adamı olarak hepimizin özellikle parayla, krediyle alakalı sıkıntısı var. Çünkü devletin öngördüğü rakamlarla reel sahada olan rakamlar birbirini tutmuyor. Biz burada herkesin aynı kategoriye konmasından dolayı ben rahatsızım. Yani bunu yapan, bu özellikle parayı alıp stok yapan veya parayı alıp dolara çevirip dolarda yatan mutlaka devlet biliyordur. Devlet bu ayrıştırmayı yapsın.
Giyasettin Bey, yıllardır siz bu işi yapıyorsunuz. Buradaki stokçuluk kavramını nasıl açıklamak lazım?
Ya şimdi her zaman özellikle bizim gibi ülkelerde art niyetli insanlar mutlak surette olacaktır. Bundan sonra da olacaktır. Ama burada tekrar söylüyorum, bak altını çizerek söylüyorum. Diyorum ki devlet iyi niyetli olan da kötü niyetli olan da çok iyi biliyor. Bu ayrıştırmayı devlet yapsın. Topyekün sanayiciyi kötülemesin. Topyekün işvereni kötülemesin. Topyekün iş adamını kötülemesin. Elbette tekrar söylüyorum, yani bu stokçuluk hiçbir zaman bitmeyecek. Bunu biliyoruz. Ama devlet de burada kanallarını lütfen işletsin. Yani özellikle bunları ayrıştırma, bunları tespit etme konusunda devlet kanallarını işletsin. Biz bunu istiyoruz.
Peki buradan tekrar Laleli'ye dönelim. Laleli'de ticaretin arttırılması için neler yapıyorsunuz? Hedefleriniz neler?
Şimdi önümüzdeki pazartesi günü 8 Ağustos'ta sezon açılışı yapacağız. Sezon açılışıyla beraber 9. Laleli Shopping Festivali yapacağız. Bu 9. festival bizim için çok kıymetli. Niye kıymetli? Çünkü pandemiden dolayı 2 sene ara verdik. Ve bu aradan sonra tekrar yeniden hayata dönmek, yeniden festival yapmak çok zor gerçekten. İnsan alışkanlıklarından çok kolay vazgeçmiyor. Ama yeni bir alışkanlık edinmek de çok kolay olmuyor. Dolayısıyla biz pazartesi günü 9. Laleli Shopping Festival yapacağız. Ve 25 tane ülkeden aşağı yukarı alım heyetleri organizasyonu yaptık. Pazartesi günü alanda şıkır şıkır bir festival olacak. Çok canlı bir süreç yaşayacağız 3 gün boyunca. Gelen alım heyetleri organizasyonunu ticari alanlarda misafir edeceğiz. Pazartesi günü akşam saat 8.30'da tarihi Ordu Caddesi'nde defile yapacağız. Ve ticaretin artması için, insanların moral motivasyonunun maksimum seviyeye gelebilmesi için bir etkinlik yapıyoruz. Bu etkinliğe esnaf heyecanla bekliyor, biz heyecanla bekliyoruz. Son derece de güzel bir etkinlik olacak. Ben herkesi bu etkinliğimize bekliyorum.
Giyasettin Bey, bu tarz etkinlikler hacmi ne kadar arttırıyor?
Mutlak surette sezon başı olduğu için alacağımız siparişler noktasında mutlaka ticari olarak bize çok ciddi anlamda bir etkisi olacak ama festivalin her sene bizim ticaretimize en az %20 katkı yaptığını çok net bir şekilde biliyoruz.
Rusya-Ukrayna savaşı en çok Laleli esnafını etkiledi. Çünkü alıcıların büyük çoğunluğu Rus ve Ukraynalı. Savaşın başında duran işler şimdi tekrar hareketlendi. Rusların ardından Ukraynalılar da Laleli pazarına döndü.
Ukrayna Savaşı'nın ardından Laleli tekrar hareketlenmeye başladı. İstanbul Laleli hem Türkiye'nin hem dünyanın en büyük açık hava alışveriş merkezlerinden biri. Tekstilde önemli ölçüde ihracatın gerçekleştiği semtte Ukrayna Savaşı'nın etkisi hissedildi. İlk etapta Rus alıcıların azaldığı Laleli'ye 60 gün boyunca hiç Ukraynalı gelmedi. Geçen yıl Rusya'ya 5,8 milyar dolar, Ukrayna'ya 2,5 milyar dolarlık ihracat yapan Laleli'de işler şimdi yeniden normalleşmeye başladı.
Özellikle Rusya hem Türkiye için hem bizim için çok çok önemli ülkelerden bir tanesi. İlk etapta o ilk hareketin olduğu dönemde herkes bir kaygı, bir endişe içerisine girmeye başladı. Rusya'nın attığı adımlar ve rublenin kademeli olarak geri gelmesi ve güven ortamının oluşmasından sonra Rusya'ya hemen hemen kaybımız neredeyse olmadı diyebilirim.
Laleli için hem Rus hem Ukrayna pazarının önemi büyük. Toplam satışın neredeyse yarısı bu iki ülkeye gerçekleştiriliyor.
Geliyorlar, Laleli yeniden geliyorlar ve Polonya üzerinden geliyorlar, Moldova üzerinden geliyorlar, Romanya üzerinden geliyorlar ama geliyorlar. Karayolunu tercih ediyorlar ama geliyorlar. Sezon öncesi sipariş verdiklerini biliyoruz. Onlar da artık bu duruma alıştılar diyelim. Çarşı pazarı artık yavaş yavaş gitmeye başladılar.
Laleli şimdi önemli bir organizasyona da hazırlanıyor. Gelenekselleşen Laleli Fashion Shopping Festival 8-10 Ağustos tarihleri arasında kapılarını açacak. Laleli Sanayici ve İş İnsanları Derneği tarafından düzenlenen organizasyon 9. kez hayata geçirilecek. Festivale 25 ülkeden alıcı grupların
Ukrayna Savaşı ve etkileri dediğimizde son duruma da bakıyoruz. Adres Laleli. Rusya-Ukrayna Savaşı en çok malum Laleli esnafını etkilemişti. Çünkü alıcıların büyük çoğunluğu Rus ve Ukraynalı. Savaşın başında duran işler şimdi tekrar hareketlendi. Rusların ardından Ukraynalılar da Laleli pazarına döndü.
Ukrayna Savaşı'nın ardından Laleli tekrar hareketlenmeye başladı. İstanbul Laleli hem Türkiye'nin hem dünyanın en büyük açık hava alışveriş merkezlerinden biri. Tekstilde önemli ölçüde ihracatın gerçekleştiği semtte Ukrayna Savaşı'nın etkisi hissedildi. İlk etapta Rus alıcıların azaldığı Laleli'ye 60 gün boyunca hiç Ukraynalı gelmedi. Geçen yıl Rusya'ya 5,8 milyar dolar, Ukrayna'ya 2,5 milyar dolarlık ihracat yapan Laleli'de işler şimdi yeniden normalleşmeye başladı.
Özellikle Rusya hem Türkiye için hem bizim için çok çok önemli ülkelerden bir tanesi. İlk etapta o ilk hareketin olduğu dönemde herkes bir kaygı, bir endişe içerisine girmeye başladı. Rusya'nın attığı adımlar ve rublenin kademeli olarak geri gelmesi ve güven ortamının oluşmasından sonra Rusya'ya hemen hemen kaybımız neredeyse olmadı diyebilirim.
Laleli için hem Rus hem Ukrayna pazarının önemi büyük. Toplam satışın neredeyse yarısı bu iki ülkeye gerçekleştiriliyor.
Geliyorlar, Laleli yeniden geliyorlar ve Polonya üzerinden geliyorlar, Moldova üzerinden geliyorlar, Romanya üzerinden geliyorlar ama geliyorlar. Karayolunu tercih ediyorlar ama geliyorlar. Sezon öncesi sipariş verdiklerini biliyoruz. Onlar da artık bu duruma alıştılar diyelim. Çarşı pazarı artık yavaş yavaş gitmeye başladılar.
Laleli şimdi önemli bir organizasyona da hazırlanıyor. Gelenekselleşen Laleli Fashion Shopping Festival 8-10 Ağustos tarihleri arasında kapılarını açacak. Laleli Sanayici ve İş İnsanları Derneği tarafından düzenlenen organizasyon 9. kez hayata geçirilecek. Festivale 25 ülkeden alıcı grupların katılması bekleniyor.
Rusya-Ukrayna savaşı en çok Laleli esnafını etkiledi. İstanbul'da tabii baktığımız zaman. Çünkü alıcıların büyük çoğunluğu Rus ve Ukraynalı. Savaşın başında duran işler şimdi yavaş yavaş hareketleniyor gibi. Rusların ardından Ukraynalılar da Laleli pazarına döndü.
Ukrayna Savaşı'nın ardından Laleli tekrar hareketlenmeye başladı. İstanbul Laleli hem Türkiye'nin hem dünyanın en büyük açık hava alışveriş merkezlerinden biri. Tekstilde önemli ölçüde ihracatın gerçekleştiği semtte Ukrayna Savaşı'nın etkisi hissedildi. İlk etapta Rus alıcıların azaldığı Laleli'ye 60 gün boyunca hiç Ukraynalı gelmedi. Geçen yıl Rusya'ya 5,8 milyar dolar, Ukrayna'ya 2,5 milyar dolarlık ihracat yapan Laleli'de işler şimdi yeniden normalleşmeye başladı.
Özellikle Rusya hem Türkiye için hem bizim için çok çok önemli ülkelerden bir tanesi. İlk etapta o ilk hareketin olduğu dönemde herkes bir kaygı, bir endişe içerisine girmeye başladı. Rusya'nın attığı adımlar ve rublenin kademeli olarak geri gelmesi ve güven ortamının oluşmasından sonra Rusya'ya hemen hemen kaybımız neredeyse olmadı diyebilirim.
Laleli için hem Rus hem Ukrayna pazarının önemi büyük. Toplam satışın neredeyse yarısı bu iki ülkeye gerçekleştiriliyor.
Geliyorlar, Laleli yeniden geliyorlar ve Polonya üzerinden geliyorlar, Moldova üzerinden geliyorlar, Romanya üzerinden geliyorlar ama geliyorlar. Karayolunu tercih ediyorlar ama geliyorlar. Sezon öncesi sipariş verdiklerini biliyoruz. Onlar da artık bu duruma alıştılar diyelim. Çarşı pazara artık yavaş yavaş gitmeye başladılar.
Laleli şimdi önemli bir organizasyona da hazırlanıyor. Gelenekselleşen Laleli Fashion Shopping Festival 8-10 Ağustos tarihleri arasında kapılarını açacak. Laleli Sanayici ve İş İnsanları Derneği tarafından düzenlenen organizasyon 9. kez hayata geçirilecek. Festivale 25 ülkeden alıcı grupların katılması bekleniyor.